Ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Duelist Stickman, yani savaş iki kişilik oyunlar oynayacağız. Stickman Party gibi. Evet. Oyuna başlıyoruz. Silahlar da var. Kendimize özel bir şapka hazırladık. Bugün internetim olmadığı için para ve şey yapılmıyor. Ready, go. Başladık. Bir dakika, bunun neden kontrolleri acaba sol veya vur buna. Buna vurmamız lazım. Al, al sana. Allah. Kenarda takıldım. Uçan kaykay var, bende balta var. Ha, uçabiliyoruz, anladık. Aha, düştü. İnternetim olmadığı için para ve X P alamıyorum. Aa, dikenler. Hayır, dikeni değilim. Dur, ayarları girerim. Ayarlarda şöyle bir şey vardı. Right it. Tamam. Şimdi bu sefer sağ ile oynayacağım. Sıfırdayız. Ok geldi. Allah, arada düştüm. Heh. Dur. Düş aşağıya, suya düşeceğim onu. Hadi. Allah. Ne yaptı ya? Allah. Suya değdi. Evet. bir sıfır önde. Allah. Düş. Aa, lava düştü. Lavda. bir. bir bir. Burada umarım burada bir şey yoktur. Aa, bumerang geldi ona. Dondu. Aha. Ne yerde pembe olan. Bir yanda mavi. Aha, yeşil oldu. Bunu al, başka bir yere götür. Hadi vur. Bumerang en, en kötü şeyi almış. Aa, canı çok az. Birazdan ölür. Aa, çok canı gitti. Aa, canı gitti bile. Bence ölecek. Bence full öldü. Canı gitti. Öyle, evet. Hadi öl. Aha, öldü bile. Burası ölümcül bir yermiş. Evet, iki bir kazanıyoruz. Aa, bana ne bu yapıyor? Oo, bu silah. Üstüme bir anda sıçrama bak. Uf. Allah. Bunu şöyle yapalım. Evet, uç. Uçuyor birazdan. Arkadaşlar bu oyunu indir. Allah. Suya mı düştüm ben? Aa, suya düşmüşüm. Bana bu sefer lazer geldi. Umarım.
Karşı tarafa zıplamak. Karşı tarafa zıplamak şey oluyor arkadaşlar. Allah. Bu Roblox'taki gibi. Evet. üç iki. Allah. Aynı iki, iki de aynı silah. Vay, tuttum onu. Aa, düştü. Suya düştü. Aşağı düştü yani. Nerede burası? Korsan adası gibi bir yer. Aa, ne bu? Muz tab muz muz tabancası. Muz mu atıyoruz acaba? Aha, muz kabı. Biri düştü galiba dedim. Allah. İnsan nasıl? Bu oyunu bence kesinlikle indirmelisiniz ha. Aa, aşağı düştü, evet. altı iki. Ve şuna şöyle bir vuralım. Neredesin? Gel buraya, vuracağım sana. Hayır, suya düşmüştüm. Aa, bana bu sefer şey geldi. altı kaç? Aha, aside düştü. O asitli suya düştü. Öldü. Aa, bomba var. Aa, yirmi beş saniyesi var. Bunu öldürmemiz gerek. Bomba kendi alana düşme bomba. Burada kaybeder miyim? Kendinle uğraşacağına. Hadi evet, patladı. Aha, bomba patladı. Kim, kim kazandı acaba? sekiz üç. Vay, bu silah. Buz. Uf. Evet, canı gitti. Tam isabet. Bu durumda bence ben kazanacağım oyunu. Ya, ipleri kırdı. Düşecek aşağıya. Bence full düştü. Evet. İnternetim olmadığı için hem coin ve X P alamıyorum. O yüzden reklamlar kaldı. Survival. Hayatta kalma. Kendimize bir silah mı seçsek? Hmm, bumerang var. Ok var. Dondurma var. Ee, aha. Bu neymiş? Aha, Python. Python ne işe yarıyor? Bakayım. Şey yarıyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Hmm, başladık. Survival Best altmış beş mi? altmış beş skor ama tamamlamam gerekiyor. Oy, elimde bunu neden aldım ben? Ben neden bunu aldım? Birazdan ne gelecek? Aha, canavar mı bu? Canavar. Öldürdüm canavarı. Aha. Vay, testere. Testereyle keserim ben bunları. Allah. Tekli götürüyorum. Öyle artık. <gasps> Bu da ne? Dev. Dev geldi. altmış beşe tamamlamam gerek.
Umarım yapabilirim. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz oldu, yirmi bir. Evet, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, canım gitti. Bir sürü canım gitti. Ya öl, ölün artık ya. Allah, kırk. Canım azaldı. Oy, şunu da öldürürsem tepedekini. Ya abi öldüm ya. Tekrar oynayacağım ben. Bu sefer hangi silah geldi? Bu silah ne işe yarıyor? beş skor altmış beşe tamamlaman gerekiyormuş. Aşağı, Allah aşağıda gelmeye başladı. Umarım beni takip etmez. <laughs> Bir oldu. Heh. iki. Oo, vay canına. Uçtum az önce. Uuu, öldür bunu. Allah, dev, devi tekte öldürdük. Oy, hepsi gitti. Prolar her şeyi yener. Uç. Nerede onlar? Uçma özelliği aslında yenerim. Tam isabeti tutturmaya çalışıyorlar. Evet. Hepsinin içinden geçtim. otuz. İlk başta zor olacak. Ya abi canınız gitsiniz. Bak siz canınız gitmezse ben sizi öldürürüm. Gider yani. Devi de tek de öldürürüm galiba. Ya abi gele gele. Aa yapmıştı, öldüm ya. Dur başta tekrar oynayacağım. altmış beş. Yukarı çıkalım bir. En üst katta bekleyeceğim. Yukarı zıpla şuradan. Evet ya abi kayıyorum. Bu karakter bir kayıyor ya. Umarım gelirlerse bu arada gerçekten şaşırırım. Evet, kimse yok. Aşağı gidelim. Aa, gelmeye başlamışlar. Dev. Ay altı yedi altmış beş olacak. Ya abi baltada böyle özellik olmasın ya. on dört. Aa, on altı. Ya ölseniz abi. Ölmüyor musunuz? Ölmezseniz. Hmm. Al. Çok zor.
Aha, burada devin ne işi var? Sana da ya Allah'ım, bir peşimi bırakın ya. Al. Al sana. Allah. Şunu da öldürürsem. Ay kırk beş öldüm. Aa, bana silah geldi. Bir saniye. Ben en son iksiri almıştım değil mi? İksir. Tamam, iksiri seçtim. İksir devam edecek. Bu iksir ne yapıyor? Bir içeyim ben şunu. Vay, büyüdük. Büyütüyormuş. Bu da zehirliyor galiba. Allah. Vay, dev oldum. Dev geldi. Dev başı. Allah. Zehir, zehirli, zehirli ilaç. Aha, dev. Aha. Oy. Ne kadar da kocaman olduk arkadaşlar. Her şeyi yok ettim.